Bu kadar insan sizi bekliyor sofrada. Niye gelmiyorsunuz?
Geldik işte ana, geldik ne yani?
Murat.
Efendim abi.
Sen gel bakayım. Ana tamam siz haydi başlayın haydi.
Ne oldu ki abi?
Oğlum gel iki laf edeceğiz işte ya. Haydi.
Ben sofraya diyorum, sen sofradan adam kaldırıyorsun.
Ana tamam afiyet olsun. Haydi siz başlayın.
Ne oldu şimdi? Nereye gitti bunlar?
Ana iç çorbanı iç.
Hayırdır abi?
Hayır hayır. Ne diyor oğlum bu pasta börek işi?
Ha. Abi şimdi şöyle, Nefes yengemle Asiye yengem işte yapıp satacaklar yani, öyle yani.
İyi. Ha. Sen de kapı kapı gezeceksin, dağıtacaksın ha.
He.
He, bak bir de hediye ya. Lan nereden çıktı şimdi bu iş?
Abi ben de bilmiyorum ki. Asiye yengem aradı, Osman babamın evine gel dedi. Ben de oraya gidince öğrendim yani. Öyle yani, o kadar yani.
Lan bana niye demişsin ha? 4 tane geminin işi, kumluk, hepsi bitti. Bir bu iş kaldı.
Evet abi.
Evet deme bana. Yürü geberteceğim seni ya. Yürü. Elimde kalacak gece gece. Allah'ım ya. Lan neden bir tane normal kardeşim yok benim ya? Şöyle eşek.
Oh, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ya ben diyorum ki çok fazla geç olmadan Fatih hastaneden çıkmış ya. Ona bir ziyarete gideyim diyorum. Sizi biraz ben yalnız bırakacağım ama bir saat bilemeden 2 saat sonra gelirim.
Tabii Osman babam.
Ay şu börek çörekten bir tabak yapsam götürür müsün amcacığım?
Götürürüm. Götürmez olur mu? Tabii götürür. Ha, hadi ziyade olsun. Koy. Koy. Koy börek de koy. Hepsini de koy birer tane. Koy koy.
Doydun mu anneciğim? O zaman biz de oğlumla beraber anne oğul ders çalışalım ha?
Babam gelmeyecek değil mi?
Anneciğim.
Siz ayrıldınız mı?
Yok. Ama...
Cenk'in annesi babası ayrılmış. Cenk sürekli ağlıyor.
Cenk kim anneciğim?
Sınıf arkadaşım.
Şimdi anneciğim, biz seninle ikimiz...
Hı hı, yeni macera. Ama denizden gelen kaplan yok. Hani biz bir takımdık? Akşam olunca gelir dedim. Çünkü babalar akşam gelir ama gelmedi.
Tahir nerede? Niye gelmedi o?
Ana, adamın karısını evden kovdun. Ne bekliydin?
Doğru değil. Ne bekliydin ki? Sofraya oturup hiçbir şey olmamış gibi yiyip içmesini mi?
Kim bilir nerelere vurmuştur o kendini şimdi. Of ana of!
Afiyet olsun.
Kimseye afiyet falan olmayana. Sahi nerede bu uşak?
Ne bileyim ben. Yerinde duramay. Nasıl dursun ki? Sabret oğlum. Bekle, dur demekten başka bir şey geliyor mi elimizden? Yok.
Bari bir arayalım da sesini duyalım.
Kendi sesi bile fazla gelidir şimdi ona. Haydi size afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Anne, Nefes yengemle Yiğit gelmeyecek mi?
Sen yemeğini ye kızım. Üzme beni haydi.
Buyur Fikret kardeş.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ya kusura bakma seni de bu saatte rahatsız ettim ama...
Estağfurullah.
Bugün Osman Hoca'nın yanındaydım da... Tahir'i gördüm. Böyle biraz sıkıntılı gibiydi. Açıkçası sormaya da çekindim bana düşmez diye. Ama böyle içime de bir kurt düştü. Hani dedim, var mıdır yapacağımız bir şey merak ettim.
Sağ olasın. Ailevi bir mesele çözeceğiz inşallah.
İnşallah. Hayırlı geceler.
Sağ olasın. Hayırlı geceler. Allah'a emanet.
atv kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın. atv kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.